Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün size şarjda oyun oynarken batarya tüketen laptopunuzun sorununu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Risksizden başlayıp gittikçe risk artacak, haberiniz olsun. İlk olarak çoklu prizden çıkarıp ana priz takıp öyle deneyin, bir keresinde benim sorunum böyle çözülmüştü. İkinci olarak oyunda Wi-Fi'nizi kapatın eğer yapabiliyorsanız, ışıklı klavyenizi kapatın, ekran parlaklığını kısın, hoparlörünüzü kapatın, onun yerine Bluetooth kulaklık kullanın, bir de böyle test edin, cebimizdeki wattı artırmaya çalışıyoruz. Madde üç hala çözülmediyse M S I Afterburner ile ekran kartınızı undervolt edin, İnternette sizin ekran kartınız ile alakalı olan bir undervolt videosu izleyin. Madde dört işlemcinizi undervolt edin, İnternette sizin işlemciniz ile ilgili bir undervolt videosu ya da bir yazı kesin olarak bulursunuz, ona uygun bir şekilde throttle stop ile rahat bir şekilde F I R yerinden voltaj düşürürsünüz ve bu ayarlar ile ilgili fikir sahibi olmak için ise internette gezinin. Madde beş performans kaybına yol açacak bir madde bu işlemcinin wattını düşürmek. Ben ilk olarak ekran kartının wattını düşürmeyi öneriyorum çünkü çok fazla performans kaybına yol açmıyor ama daha kolay bulabilir olduğu için bunu öneriyorum. Throttle Stop'tan T P L ayarına girin ve oradaki power limitleri on watt düşürün ve böyle test edin. Madde altı ekran kartı güç limitleme M S I Afterburner'a bakın, eğer power limit kısımları açıksa oradan yüzdesel olarak seksen yapabilirsin, size maliyeti genelde yüzde beş performans kaybı oluyor ama çok önemli değil. Eğer bu ayar kapalı ise, N V Flash dediğimiz bir uygulama var. Bu uygulama sayesinde ekran kartı BIOS'unu değiştiriyorsunuz. Riskli bir şey, ekran kartınıza ait bir BIOS buluyorsunuz. Son gücü daha düşük olan ona uygun bir BIOS buluyorsun ve kuruyorsun. İnternette bir sürü videosu var ama risklidir, uyarayım. Ve diyeceklerim bu kadar, hadi adios.